Önce Şadiye Özkan ve Güler Arslan Türk'ü bir izleyelim. Ee, teyzeciğim sen de izle Ayşe teyzeciğim. Ee, istediğin zaman da Mügeciğim girin yayına. Bir izleyelim bu röportajı. Çok bandım var, izletmek istiyorum size.
Tutku Dilara Kayıkçı'nın kaçırıldıktan sonra götürüldüğü söylenen caminin yakınındaki evlerden birinde oturan Şadiye Özkan ekibimize konuştu. Şadiye Hanım kayıp çocuğun akıbetini büyük abisine sorduğunda şoke eden bir yanıt aldığını öne sürüyor.
Sordum ona, Selçuk biz bu çocuğu çok merak ediyoruz. Siz merak etmediniz mi? Başına bir şey mi geldi? Ne oldu? O gün bugün biz hala unutamadık çocuğu. Siz bir haber söylemediniz deyince onun cezasını annesi babası çekecek dedi.
Kendi annesi babası için mi?
Kendi annesi babası daha da bana hiçbir şey sormayın dedi.
Tutku Dilara'nın kaybıyla ilgili büyük abisinin ağzından çıktığı iddia edilen sözler Şadiye Özkan'ı bir hayli şüphelendirmişti.
Onun cezasını annesi babası çekecek dedi. O öyle deyince biz de ister istemez insanoğlu düşünüyor. Kimimizin çocuğu kaybolsa, kapının önüne bir kaza olsa, bir problem olsa koşa koşa hemen buraya geliyoruz. O olay olsaydı biz zaten öyle bir şey duyardık.
Şadiye Özkan dokuz yaşındaki çocuğun kaybolduğu dönemde
Ben diyor Selçuk'a sordum. Onun cezasını anne babam çekecek dedi diyor. Neden böyle bir ifade kullanmış olabilir?
Bana bir şey sormadı bu bayan. Selçuk'a sormuş.
Selçuk'a sormuş işte. Selçuk da demiş ki onun cezasını annem babam çekecek demiş.
Sormuş. Anne, anne baba zaten onun evin içinde.
Heh?
Zaten baba orada zaten, evin içinde zaten.
Hangi evin içinde?
Yani beraber yaşıyorum ben o çocuklarla. Beraber yaşıyorum.
Anlayamadım.
Hani anne baba çekecek cezasını zaten çekiyoruz. on altı seneden beri zaten çekiyoruz o cezayı.
Bu şu demek Mustafa Bey, çocuğun başına bir iş geldi ve bu işin sorumlusu annem ve babam. Dolayısıyla bu sorumluluktan dolayı çocuğun başına bu kötü akıbetin gelmesinden dolayı suçlu olan kişiler annem babam ve cezayı da onlar çekecek demek istemiş.
Doğru söylemiş.
Yani öyle demiş.
Doğru söylemiş.
Doğru mu söylemiş?
Yani anne baba cezayı çeksin.
Devam edelim.
Ya onun canı yan.
Özkan dokuz yaşındaki çocuğun kaybolduğu dönemde çevrede kuşku uyandıracak bir olayın yaşanmadığını da sözlerine ekledi.
Buraya bir yabancı birinin çocuğu getirdiğini gördünüz mü?
Yok yok hiçbir şey görmedik.
Yabancı siyah bir araç gelse görürsünüz.
Tabii ki yabancı araç da gelse görürüz. Burada bekleyen bir araba da olsa ben eşime sorarım. Bir araba geldi veya bekliyor, niye bekliyor diye sorarım.
Tutku Dilara Kayıkçı'nın kaçırıldıktan sonra götürüldüğü söylenen noktanın yakınlarında oturan mahalle sakinlerinden biri de Güler Aslan Türk'tü. Küçük çocuğa ait bir ize rastlamak için bölgede herkesin seferber olduğundan bahsetti.
Her taraf arandı, her taraf. Caminin altlarını mesela tuvalet kuyularına varana kadar hep arandı. Öğretmenler de aradı, jandarmalar da aradı. Herkes aradı ama çıkmadı çocuk.
Şimdi İsmail ile ilgili bir başka bandım daha var. Belki orada daha net bir şekilde cevap verebilirsiniz. Kaç numaralı olan? Abi Selçuk'u tanıyan bir görgü şahidi. altı numara. Rica edebilir miyim?
Tutku Dilara Kayıkçı'nın kaybıyla ilgili araştırmalarımızı sürdüren ekibimiz bir izleyicimizle konuştu. İddia sahibine göre anne Hatice Kayıkçı kendisine çocuğunun İstanbul Silivri'ye kaçırıldığını söylemiş. Bununla da kalmayıp evlendirildiğini de anlatmış.
Arkadaşlar. Ya hiçbir şey bakmadan şey yapamayacak mıyım ya? Ee, Tutku Dilara'nın büyük abisi Selçuk. Buradaki altı numara. Sizde kaç? Hmm. Ahmet altıyı ver. Sonra da yediyi isteyeceğim. Tamam ver, ver.
Tutku Dilara Kayıkçı'nın kaybıyla ilgili araştırmalarımızı sürdüren ekibimiz bir izleyicimizle konuştu. İddia sahibine göre anne Hatice Kayıkçı kendisine çocuğunun İstanbul Silivri'ye kaçırıldığını söylemiş. Bununla da kalmayıp evlendirildiğini de anlatmıştı.
Akrabamız olur, komşumuz olur. Hatice dedim, bu kaybolan çocuğun bulundu mu diye söyledim ben buna. Sabriye deyin kaynanası var bunun. İkinci evliliğini yaptı Trakya'ya. Mustafa'nın annesi. Çocuğunun kaçırdığını söyledi bana. İlkokulu orada bitirdiğini, on altı yaşında da evlendirdiğini söyledi Hatice bana bunu on yıl önce. Kaynanasının ismini söyledi, kaynanamın kocasının kaçırdığını söyledi.
Sabriye Hanım hayatta mı hala?
Sabriye Hanım öleli bir iki yıl oluyormuş, öyle eşittim. Eşi de ölmüş, öyle eşittim.
İzleyicimiz şüphelerin odağındaki babayla ortak hareket ettiği öne sürülen dönemin muhtarı Musa Aman Vermez'e yönelik paraya karşı zaafı olduğu iddiasına yer verdi.
Musa iyi bir insan değildir. İşte çok alışveriş yaptı, sağdan soldan para topladı, altın topladı, kimininkini verdi, kimininkini vermedi, iflas ettim dedi, ortalıktan kayboldu gitti.
O dönemin köy muhtarı olan Musa Aman Vermez paralarını kendi saklamış ve hırsızlık süsü vermişti tanığın iddiasına göre.
Kredi falan kullanmış. O zaman büyük bir paraydı, iki yüz milyar, üç yüz milyar para. Alışveriş yaptığı mağazanın içine, demir kasanın içine paraları bırakıp kendi kasayı götürüyor, orman içine atıyor. Devletten çektiği krediyi bunu çaldı diye rapor tutturmuş devletin parasını. Bunu başkası çaldı diye isim veriyor. Başka isim içeride insan yatıttırıyor bu. Ama hırsızlık mırsızlık olayı yok işin içinde.
Dilara kaybolduktan sonra ellerine bir para geçme durumundan bahsediliyor. Musa Bey de Mustafa'ya yardım etmiş olabilir deniyor.
Para için yapmadığı iş olmaz. Musa her türlü yalanı, dolanı konuşur. Kaçırıldığı gün işte yine aynı dediler ki bak bunun dayısı, emmisi, dizeti babasının sattığını söylediler. Bu şekilde oldu.
İstediğim band, bunu da daha sonra verecektim ama bir tane böyle bir bandımız var ya sizin eşinizin. Ee, yine o taraftan bahsediliyor. Bakın Silivri, yani size işte diyorlar ki Silivri'ye gitti, parayla geri döndü. Ee, sizin anneniz nereye evlenmişti?
Silivri'ye evlendi.
Silivri'ye mi evlendi?
Seymen
Silivri Seymen Köyü'ne.
Seymen.
Tamam. Yine işte eşiniz de böyle söylemiş. Orada okula gitti, evlendi demiş.
Yani Mustafa Bey siz bana bakıyorsunuz, ben size bakıyorum yani işte siz hani bunlara cevap vereceksiniz yani.
Hocam cevap vereyim de nasıl bir cevap vereyim onu bilmiyorum. Şimdi Silivri'ye gitmiş.
Hayır siz köydekiler bana niye böyle saldırıyor, hakkımda kötü düşünüyorlar diyordunuz da bunlar konuşulunca tabii ki köylü de bunu konuşur.
Sili Silivri'ye Peki Silivri'ye gitmiş bu. Silivri'ye okula, okulu orada okumuş duyduğum kadarıyla. Peki bunun babası annesi yokmuş mu? Öğretmen ve okul müdürü dememiş bunun annesi babası nerede?
Sizin çocuğunuzun e, nüfus kağıdıyla okuduğu ne malum?
Aha, o da var.
Sizin çocuğunuzun zaten nüfus kağıdıyla okusaydı sizin çocuğunuzu bir şekilde devlet bulurdu bu zamana kadar.
Nüfus,
Çocuğunuzun nüfus kaydında bir hareketlilik var mı?
nüfus,
Peki peki başka bir nüfus kağıdı mı çıkarıldı buna?
Sadece Müge Anlı'nın sesine geldi.
nüfus kağıdını değiştirmişti.
Başka bir nüfus.
Yani siz, siz bana soruyorsunuz, ben size soruyorum. Ben kaçırmadım ki çocuğu ya da bana verilmedi ki bu çocuk.
Ama benim kafam oraya kadar basmıyor, almıyor.
Ben sizin eşinizin söylediği bir şeyden bahsediyorlar. Beyefendi sizin eşinizin anlattığı bir şeyden bahsediyorlar. Ayrıca sizin eşiniz hastaneye gittiğinde de o zaman o bandı bulabilecek misiniz şimdi söyleyince? Sevil Hanım mı? Bakın sizin eşiniz hastaneye gittiğinde de bakın Sevil Hanım'a ne anlatmış?
dokuz yaşındayken iki bin sekiz yılında ortadan kaybolan Tutku Dilara Kayıkçı'nın annesi Hatice Kayıkçı, kızlarını eşinin kaçırıp para karşılığında verdiği iddialarını reddetmişti.
Biliyorsunuz şimdi sizin kardeşleriniz de eşinizden şüpheleniyor. Kumar borcu yüzünden para karşılığında verdi diyor.
Hayır efendim, ben öyle bir şey düşünmüyorum. Benim kocamın mesleği kahveci.
Yayınımızın ardından anne Hatice Kayıkçı ile hastanede tanışan Sevil Güdek bildiklerini ekibimize anlattı. İddiasına göre Hatice Kayıkçı kızını babasının para karşılığında verdiğini söylemişti.
Torunumu hastaneye getirmiştim. Aynı odada kaldık biz ondan bir gün. Ben torunumu yatırmıştım. O da erkek çocuğunu getirmişti. Sonra ben ona sordum, sen nerelisin dedim. Kocaman köyündenim dedi bana. Ben dedi kaybolan kızın annesiyim dedi. Ben de nasıl kayboldu kızım falan deyince benim kızımı eşim sattı dedi. Herkes ondan şüpheleniyor dedi. Onu ben on altı senedir unutmuyorum. Ama kadında da hiç kızı kaybolmuş tavrı yoktu. Hatta iki çocuğuyla gelmişti oraya.
Hatice Hanım olduğuna emin misiniz?
Tabii on altı sene önce daha zayıftı. Zaten ben onu hiç unutmuyorum.
Hangi hastane bu?
Terme Devlet Hastanesi'ydi.
Baba Mustafa Kayıkçı, Tutku Dilara'nın fotoğraflarını her yere asıp kızını aradığını öne sürmüştü. Fakat Sevil Güdek böyle bir şeye denk gelmediğini de söylüyor.
Kız çocuğu kaybolmuş dediler. Belediyenin ilanından duyduk ki de anonsla etti.
Belediye nereden ilan etti? Anonsla mı?
Hatta akşam etti. Sonra tabii herkes herkesten kulaktan kulağa duyuyor. Hiç afiş görmedim, resim de görmedim. Çünkü Samsun'da Sinem kaybolmuştu. O zaman o kızın bütün resimleri Terme'de asılıydı. Bütün arabalarda. Öyle bir resim olsaydı biz onu zaten görürdük.
Diyecek bir şey yok Müge Hanım. Annesi niye şey zamanına denk geldi de o kadından öyle muhabbet etti. Ama ben yine söylüyorum. Ben şimdi burada desem ki size karşı. Tamam çocuk ben biliyorum. Tamam ben sattım çocuğu. Yarın bana diyeceksiniz ki nerede bu çocuk? Hadi kime sattım bu çocuğu? Ben bu çocuğu yine bulamayacağım ki.
Niye canım?
Ama bilmiyorum, ben bu olayları yapmadım ki. Ben bu çocuğu satmadım. Ben bu çocuğu birine vermedim. Benim bu olayla, çocukla hiçbir yakınım şeyim yok yani. Bu anlatılanlarla, bu
Siz
Enişte biz hepsine
iftira,
vermemişsiniz, kim vermiş olabilir?
para mı verdik konuş diye?
Bir dakika, bir dakika. Bu madem yapılan sözün yok da niye çocuğunu aramadın?
iftiralar.
Ma ben gelip de söyleyip de desen ki ha,
Ya aramadım. Aramadığımı kim söyledi?
Enişte.
Nasıl arkana dönüp de gideyim. Mustafa sana köyde sorduğumuz zaman da.
Nasıl sorduğunuz zaman ya?
Peki bacanağım ben sana soruyorum.
Ya, gelip de ondan sonra bu çocuğu
Yine soruyorum bak.
Tek tek sorun isterseniz ha.
arayalım dedim ne?
Tek tek anlat.
Ben ben sana soruyorum, yine soruyorum.
Niye?
Sen benim evime bak. Yine şimdi bir daha söyleyeceğim yani. Köydeki benim eve geldiği zaman dedim ki mesela bacanağım sen bu çocuğu sattın mı? Sen bana aynı şu kelimeyi kullandın. Ya bacanağım sen de mi böyle düşünüyorsun?
Aa, aa.
Bu kelimeyi kullandın.
Aynen.
Sen kahvede çalışıyorsun, termeye gel, termede çocuğun kaybolduğun geliyorsun. Direkt kahveye bak, direkt kahveye çıkıyorsun.
İzin, izin, izin almışsın enişte, izin almışsın.
Elinde poşetin yok, şunun yok, bunun yok.
Akşam yedide demiştin.
Benim çocuğum kaybolsa eve dalarım. Ne oldu? Yok. Dışarı atarım kendimi, ararım. Sen ama maalesef kahveye gidiyorsun. Kahvede kendi zevkine bakıyorsun. Çocuğun kaybolmuş. Senin haberin olmasa o çocuğu sen ararsın. Anahtar yine sensin.
Tamam.
Kilidi sen açacaksın.
Azem.
Azem yok.
Ne diyeyim, başka bir şey mi söyleyeyim?
Diyeceksin yani. Bütün şey evin içinde de olsa bu olay, dışarıda da olsa sen biliyorsun.
Şimdi senin o soruna cevap,
Sen biliyorsun. Biliyorsun, susuyorsun.
Niye, niye saklayın? Neden saklayın ya?
Biliyorsun, susuyorsun.
Söyle adam gibi söyle.
Köy senin, köy senin arkanda hiçbir şey konuşmuyor diyordun bak.
senin soruna cevap vereyim bak.
Köy bırak terme canlı yayınlara bağlanıyor. Bant, bantlarla beraber konuşuyor senin arkanda.
Ha.
Sen diyorsun ki ya Azem yalan konuşuyor. Benim arkasında dolduramayacağım, gerçek olmayan hiçbir şeyi hiç kimse suçlamam.
Evet.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.